Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber hem Astor'a hem Söke'ye bakacağız. Halka arz oldular. Ne yapmamız lazım? Nereden satış gelebilir? Bunları hep beraber konuşmaya çalışacağız sevgili dostlar. Tabii anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Aşağıda WhatsApp grup linkimiz var. WhatsApp grubuna da bekliyoruz sizleri sevgili dostlar. Katıl butonundan bizleri desteklemeyi unutmayın. Unutmayın ki Paladyum Borsa kanalı sizlerden aldığı destekler sayesinde yayın hayatına devam ediyor sevgili dostlar. Şimdi halka arzlarda sevgili arkadaşlar benim kendimce uyguladığım bir strateji var. Bu stratejiyi sizlerle beraber konuşacağız. Sizler de elinizde bulunan halka arzlardaki hisse senetlerini bu şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Fakat TradingView hesabınız olsun bir defa. Bu programı bir defa kullanın kendiniz. Telefona da iniyor arkadaşlar. Bilgisayardan da sadece web site üzerinden de giriş yapabilirsiniz. Bir Gmail hesabınız varsa yeterli zaten. Kullanın arkadaşlar. Yani farklı programlar kullanmak yerine TradingView'e girerek kendiniz analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle yukarıda zaten yazıyor arkadaşlar. Bu bar mumlarının 4 saatlik, 5 dakikalık, 15 dakikalık olması. Halka arzlarda 4 saatlik veya 15 dakikalık kullanmak mantıklı. Siz birazcık izledikten sonra zaten kendiniz yapabileceksiniz. Bana bile ihtiyaç duymayacaksınız sevgili dostlar. Kendi kendinize artık bir şeyleri öğrenmeye başlayacaksınız. Ama mutlaka bir yerden başlayın, bunu da söylemiş olalım. Şimdi bu çizgiler ne demek istiyor? Bu çizgiler diyor ki ben tavan kapattım. Yani bir fiyat işleme alınmadı. Herhangi ya bu fiyatta serbest kaldık artık. Sabit kaldı, öyle söyleyeyim. Bunlar hep sabit kaldı. Yani tavanı bozmadı. Tavanı bozsaydı aşağıda bir çizgisi olurdu ve yukarıda bir bar mumu oluşurdu sevgili dostlar. Böyle bir görüntü olmuş olurdu. Fakat bunlar direkt olarak tavan açıp tavan kapattığı için tek çizgi halinde. Yani gün içerisinde çok fazla hareket etmemiş, sabit kalmış görüntüsünü veriyor. Fakat her biri %10 olduğunu da söylemiş olalım. Şimdi Astor Enerji'de tavan tavan giden hisse senetlerinde sevgili dostlar, bir defa gün içerisinde sabah açılışta bir defa bakın, tamam mı? Genelde ben işlemlerimi akşam kapanış saati 17.50'de yapıyorum. Ne yapıyorum sevgili dostlar? Bakıyorum Astor Enerji eğer tavanı bozmuşsa dahi bir önceki alt noktadan, bir önceki fiyat seviyesinden, bir önceki günün fiyat seviyesinin altında kaldı mı kalmadı mı? Örnek veriyorum sevgili dostlar. Pazartesi günü Astor Enerji ne yapacak? Hani %26, özür dilerim 26.70, %10 eklediğiniz zaman şöyle kaba taslak 29.30 dersek sevgili dostlar. Kaba taslak diyorum bakın tabii ki de. 29.30 dediğimiz zaman şuraya işaretleyelim. Hatta aynen böyle olsun. Şimdi pazartesi günü burada artık işleme başlayabilir. Ne olur? Tavan kilitledi. Tavan açtı yine bu bölgede fiyat. O 29.30'da %10 tavan kilitledi pazartesi günü. Siz şunu diyeceksiniz, tamam mı? Kendi kendinize. 26.72 kırılmadığı sürece, hatta şöyle örnek göstereyim sevgili dostlar. Bunun üzerinden bugün hala işleme devam ettiğini düşünün. Bugün cuma saat 2, 3 gibi işleme devam ediyor. Tavanda şu anda kitlemiş kendisini. Bir önceki destek seviyemiz ne arkadaşlar? 24-24. Yani şunu bir defa çizeceksiniz veya şu çizgiyi alın arkadaşlar. Tam bu noktaya bir çizgi çekin. Eğer fiyat bu seviyenin altına inmemişse, bu seviyenin altında bir hareket gözlemlemiyorsanız sevgili dostlarım, burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani tekrardan yoluna devam etmek isteyebilir. Fakat 24-28'in altına sarkıp 2-3 günlük bar mumu kapanışında benim gözümde artık negatif. Şöyle bir olaya da göz atmanızı istiyorum. Bakın geri çekilme oldu. Tekrardan bir yukarı hareketlenme olursa yukarıdaki tepe bölgesi geçilemiyor veya geçilip üzerinde 2-3 gün kapanış yapıp aşağı geri geliyorsa burada artık iş bitmiştir sevgili arkadaşlar. Burada artık bir ikili tepe ve daha sonra yavaş yavaş geri çekilmeleri görebilirsiniz. Bakın bunun bir benzerini biz Ahgaz'da görmüştük. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Biz bunu daha önce çalışmıştık. Bakın ne oldu arkadaşlar? Burada canlı bir örnek geldi. Burası tavan bölgesi. Bakın buraya yükselişin devamı buradan geri aldı. Bakın buradaki çizgileri kale aldık. Yukarıdan geri sekti, aşağı indi. Tekrardan yukarı gitti. Bu bölge geçilemediği için daha sonra yavaş yavaş hisseyi görün arkadaşlar nasıl geri çekiliyor. Strateji çok basit aslında. Bakın strateji çok basit. Ne dedik? Bakın bundan sonra bu bizim artık destek seviyemiz. Bir sonraki gün yukarıya kadar gitti. Buraya gitti. Buradan sonra geri çekilme. Bakın hisse gelmiş yukarı. Yukarıya kadar bir gün içerisinde gitmiş. Tekrardan aşağı düşmüş. Destekten destek bulup yukarıya gittikten sonra bu bölge ikili tepevari bir oluşum göstererek daha sonra zikzaklı bir şekilde aşağı doğru geri çekilmeyi görebiliyorsunuz. Bunu şöyle söylemek istiyorum işte. Astor'da bu duruma düşmeyin. Hani yukarı gitti, gidecek artık şeklinde algılamayın. Tekrardan ikinci tepelere doğru gittiği zaman o ikinci tepenin birinci tepenin üstünde kapanış yapması şarttır sevgili dostlar. O yüzden Astor tavan bozulmadığı sürece ve tavan bir önceki günün fiyatının altında kalmadığı sürece negatif değildir sevgili dostlar. Bu şekilde hissenizi taşıyabilirsiniz. 17.50'de hani tavanı bozdu, geldi, ikinci tepeye doğru gitti. Birinci tepeyi aşamadık. 17.50'de ben satışımı veririm ve geri çekilip beklerim sevgili dostlarım. Şimdi Söke'ye geçelim. Şimdi bakın Söke canlı güzel bir örnek sevgili dostlar. Ne dedik? Bakın bu önceki seviyemiz, tamam mı? Biz buraya çizgimizi çektik. Tamam. Şimdi bakın bu bölgeden de destek bulmuş zaten gün içerisinde Söke 10. Şimdi biz şunu diyeceğiz. Tepe noktamız sevgili dostlarım 23.40.
Örnek veriyorum, küsuratlara çok takılmayın. 23.44, 23.40. Söke Un önümüzdeki hafta 21.30, 21.44'ün özür dilerim 21.30'un üzerinde kaldığı sürece pozitif. Fakat 23.44'ü geçemez ise, bu bölgenin üzerinde kapanışlar yapamazsa mutlak suretle ben stopumu koyarım. Ama 21.30'un altında kalırsa sevgili dostlar 2-3 günü kapanış sizi stop eder. Bakın gelir bu sefer buradan destek bulup yukarı gidebilir. Buralar önemlidir sevgili dostlar. 19.38. Bakın 19.38'e çakılıp buradan yukarı gidebilir. Fakat siz yine 23.30 geçilmediği sürece bekleme modunda kalmanız lazım. Çünkü 23.30'da yine bir ikili tepe vari oluşumu göreceksiniz. Ve daha sonra bir geri çekilmeyi buradan yaşayabiliriz. Ne olur hocam, nasıl gider bu hisse? Nasıl gitmesi gerekiyor sevgili dostlar? Bakın yine geldik buraya. Destek bulduk. Şu hareketi görürsek, bu bölge direnç bölgesi bize destek olarak çalışırsa ondan sonra fiyat yukarı gider. Onun haricinde çok kolay kolay yukarı gideceğini düşünmüyorum. Söke de şu anda nötr seviyede, yani burada herhangi bir kesin olarak dönecek, kesin olarak dönmeyecek diye bir şey yok. Fakat destekte çok güzel tutunmuş. Bu desteğin altına bir defa sarkmış fakat tutunma çabası içerisinde. Destek kırılırsa hani 19.40'lar falan denenebilir. Tekrardan alımlar için 19.30'lar, 19.46'lar özür dilerim denenebilir. Bu bölge kırıldığı takdirde zaten her önceki günün bar mumu sizlere destektir. Bakın bu da çok güzel bir örnek. Bunu da söylemiş olalım. Bakın bir önceki gün burada kapatmış. Sonra tekrar buradan destek alıp yukarı fırlatılmış. Güzel bir örnektir. Güzel bir görüntü sevgili dostlar. Halka arzlarda bu şekilde takip edebilirsiniz halka arzlarınızı sevgili arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.